Herkese selam, yeni video hoş geldiniz. Günlük Farm serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Slotlara ağaçlardan başlayacağım. CZ'de çok fazla darlama var. Durabilirsem burada duracağım. Duramazsam Ardream çarına geçeceğim. Bildiğiniz gibi orada Priest'im var. Onun da bu hafta içinde pek videosunu da çekememiştim. Günlük bölümün içine eklemeyi mutlaka düşünüyorum. Belki direkt oraya geçerim. Buranın darlama durumuna göre bakarım artık ona. Şimdilik ağaçta başlayalım. Duruma göre zaten tekrardan kayda girerim arkadaşlar. Ek olarak birinci bölümden sonra oyun içinden çok fazla PM geldi. Saatlik dropları nedir, kastın slotların vesaire diye. Arkadaşlar hepsinin kanalda videoları mevcut güncel bir şekilde. Zaten kanalım bildiğiniz gibi 2-2,5 aylık bir kanal. Hemen hemen tüm slotları da kanala eklemeye çalıştım. Kontrol ederseniz hem yani eminim ki aradığınız slotun videosunu çekmişimdir. Çekmediysem de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Ağaçlarda olacak gibi değildi arkadaşlar. Çok darlama var. Mecburen AOC'ye geldim. Ergün'le beraber farmlayacağız. Tek slotta iki kişi. Bakalım ne kadar drop alabileceğiz. Tabi burada da mutlaka darlama olacaktır ama kalabildiğimiz kadar kalacağız burada. Kısa sürede 6 tane boost düşürdük. Şimdi ben bu bölümü hızlandırarak koyabilirim. Veya bölüm bölüm boostların çıktığı sahneyi koyabilirim. Ama ikisini de yapmak istemiyorum. Büyük ihtimalle kurguya da eklemeyeceğim bu iki seçeneği de. Çünkü ben zaten kanalın başından beri hızlandırma video yapıyorum ve o bölümlerin hiç izlenmediğini söyleyebilirim. Analizlere baktığımda da bunu görebiliyorum. Yani hızlandırılan kısım pek ilgi çekmiyor. Haklı olarak yani insanlar başının döndüğünü söylüyor. Ben bunu da duydum çok kişiden. Haklılar aslında. Yani 2 saatlik 3 saatlik bir videoyu 10 dakikaya 15 dakikaya indirdiğinizde tabii ki bir baş dönmesi yapar. Şimdi boostların tek tek çıktığı sahneleri atarsam da 5-10 saniye aralığında 4-5 tane, 6 tane, 10 tane sahne geçişi demek. Bu da yani videonun görselliğini çok fazla düşürecek ve hani tam sahneyi anlamaya çalıştığında bus mu gelmiş falan. Şimdi konuşamayacağım da orada. Yani bus mu gelmiş derken tak bir sahne daha yine bus. Yani açıkçası kimseye de bir şeyi inandırmak zorunda da değilim. Zaten sahnenin ilk başına baktığınızda biz boostları sayıyoruz. Bu Ergün'le ben zaten her gün farm atıyorum. Videolarımı izleyenler görüyordur. Aramızda böyle bir şeyin lafı bile olmaz. Hani kalsın, onun hepsi onun olsun, hepsi benim olsun. Pek problem etmeyiz bunları. Yine de yazıyoruz biz. Olur, atladığımız olur. Bazen PK döndüğü için parti birleşmeleri falan oluyor. Siz de bunu gayet iyi bilirsiniz. O sırada kaçta kalmıştık diye tantana olmasın düşüncesiyle yazıyoruz. Daha sağlıklı oluyor. Bundan dolayı şu an üçer tane düştü. Direkt nihai sonuç budur. Bakalım daha ekstra burada kalabilir miyiz? Çünkü gitgide gelen kişi sayısı artmaya başladı karşı ırktan. Bakalım neler olacak. AOÇ'tan JR'ye geçtim. JR'yi de kazandık. 2 Silver Gem, 2 Black Gem. Bir game'i atıyorum arkadaşlar. Farm'a kaldığımız yerden devam. Her yer doluydu. Hobgoblin'i buldum. Busumuzu da aldık. 3-5 dakika falan olmuştu. Çok fazla darlama var. Birkaç kere daha tohumlatmak zorunda kalırsam Ardream'e geçeceğim. Belki bir sonraki sahne direkt Ardream'den gelebilir. Bakalım. Evet. Vurduğum yerden buz düşüyor arkadaşlar. İkinci slotumu tam döndüğümde buz geldi. Aleyküm selam. Evet, bir hoş geldin ölüşü diye düşünelim. Busumuzu aldık. Blood şekeri 53 level'da buslatmaya geldik. Bakalım. Evet, bir 10-15 dakika olması lazım arkadaşlar slota geleli. Üçüncü busumu da aldım. Şimdi ben yandaki köpüş slotuna gözümü diktim. Arkadaş da salacakmış. Bakalım oraya çökmeye çalışacağım. Oradan bu seviyede daha uygun boost dropları alacağımı düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Köpüşe geçtiğimde tekrardan açacağım videoyu. Arkadaşlar slota çöktük çökmesine, fakat şöyle bir sıkıntı var. Üzerimden sayfa attılar. O kadar çok öldüm, o kadar çok öldüm ki anlatamam size. İki tane illet mage var humanlarda, sağ olsun kardeşlerim. Böyle geliyorlar sinsi sinsi, biri sağdan biri soldan geliyor. Ne olduğunu anlamadan ölüyorsunuz. Tabi tek başlarına da gelmiyorlar. Bütün partiyi de yanlarına getiriyorlar. Öyle böyle busumuzu kasmaya devam ediyorum. Bakalım. Biri beni durdursun çünkü ben durmayacağım felsefesiyle yolumuza devam. Arkadaşlar görüyorsunuz her sahnede adım sağda bir yerde bir şekilde görünüyor. Ben de kıllığına slota gidip geniye bırakıyorum. Bakalım onlar mı inat ben mi inatım. Çok güzel boost drop'u var. Gerçekten çok iyi atıyor. 7 tane boost aldık. Sadece buradan Blood, şeker ve köpüş slotu ortaklaşma bana 7 tane boost verdi. Şimdi burayı da yani 3-5 kere öldük diye bırakacak değiliz. Biz CZ'de ne 50 NP'ler kaybetmiş adamız. Bizi 25 NP kayıpla yıldıramazlar. Çok şükür Price'de olduğumuz için bir buff'a NP kasan kardeşler de var. Hiç sıkıntı yok. NP'miz de var. NP'm bitene kadar ölmeye de okeyim. Buradayım. Hiçbir yere de gitmiyorum. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar öldük.
Şaşırdınız değil mi? Bence şaşırmadınız. Şöyle yukarıya da kaldırdığımda görüyorsunuz. Yani her 2-3 ölümde bir adımı sağda görebilirsiniz. Ben saymaya çalıştım. Liste çok uzun. <laughs> Sürekli öldüm ama yani arkadaşlar o kadar güzel droplar aldık ki. Şimdi ben ne yapayım yani, 11 tane upgrade scroll, 9 tane bus var. Bir tane değerli yan besimiz var. HP olan bes. Yani gayet güzel droplar ama yapacak bir şey yok. Şöyle 30.'yu falan doldurduğum Anger'ımı patlatıp bu Ardream'den gidiyorum arkadaşlar. Delos'a geçeceğim. Orada tekrardan açarım videoyu. Şimdi ben buraya neden geldim? Niçin geldim? Arkadaşlar Burning Skeleton Farm'ı yapacağım. Seviyeme en uygun, en ideal Genie farmının bu olduğunu düşünüyorum. Geniye bırakmam gerekiyor çünkü ilgilenemeyeceğim bilgisayarla. Ben bilgisayarla ilgilenemiyorken de Char neden bir şey kasmasın ki? Bu soruyu kendime sordum ve Delos Burning Skeleton Farm'ı yapmaya karar verdim. Burası Abyssgem, Holy Water gibi droplar atıyor. Şu Holy Water'ı 500K'ya koyan da var, 1M'e koyan da var, 250K'ya koyan da var. Biz 250K'dan hesaplarız onu. Çok da önemli değil. Ne atarsa kârdır. 53 dakika gene var. O bitene kadar benim de işlerim bitmiş olur. Burayı da hızlandırmaya pek gerek yok. Çıkan kırdırmalık shell'leri kırdırırım. Yani shell'lerden bir şey çıkmazsa onu bile koymayacağım videoya. İsyan bayrağı açacağım artık Entity'ye. Çünkü shell'lerden hiçbir şey alamıyorum uzun zamandır. Bakalım bu burada farmlasın. Biz de farmdan geride kalmamış olalım. Ben de işimi halledeyim. Kafam rahat bir şekilde farma devam ederiz. Hem ben de size Ardream çarını göstermek istiyordum. Video gelemediği için. Bu şekilde çarı da görmüş oldunuz tekrardan. Yani çar farm yapabiliyor. Boost da kasabiliyor. Bakınız kastık. Geniye bitince tohumlu atmış. Şimdi geldim ben buraya. 10 tane Abyssgem, 2 tane Holy Water, bir de Dex 9 küpe aldık. Şu Dex 9 küpenin fiyatını tam bilmiyorum. Pazara bakarım. Artık gün sonu hesaplama yaparken söylerim size ne kadar ettiğini. Şimdi shell'ler var. Bir de 3 tane MS'miz var arkadaşlar. Buralardan bir drop almazsam hiç kayıt açmayacağım. Bilginiz olsun. Ya bu char'la ya da ana okçuyla Farm'a devam edeceğim. Hangisine geçmeye karar verirsem tekrardan slot içi videomu açarım. 3 Draki'den sadece bir tane Weapon Breaker alabildim. VIP Game'i atıp farm'a devam edeceğim arkadaşlar. Ağaçlara geldim arkadaşlar. Ortalık gayet sakin. Çok uzun bir süre buradayım. Bakalım neler kasabileceğiz. Her Sandres'e gidişimde çıkan çöpleri satarken kağıtları da tek tek hesaplarız zaten. Ne kadar kağıt attığını. Toplam slotta kalış süremi de size söylerim. Şu an için ne kadar kalacağım belli değil. Human ağaç slotundayım. Sadece bunu söyleyebilirim. Ekstra detay olarak. Bakalım görelim. İstugaya kardeşime ve onun nezdinde tüm Rahat Ol Paşam klanına da buradan selam olsun. PK'dalar bizi koruyorlar. Onlar olmasa biz nasıl farm yaparız diyorum. Saygı ve sevgilerimi gönderiyorum hepsine. Tüm silahlarım patlamadı ama hiçbir şekilde hiçbir noktamda yer kalmadı. Şimdi itemleri sattıktan sonra ne kadar kastığıma bakalım. Slottan da iyi para kastım. Yani bakıldığında 700-800 coins geliyor gibi görünüyor arkadaşlar ama bir dakikada yaklaşık 30 tane mob kesiyorsunuz. Dakikada 20-25K minimum atıyor. Üçlü slot olduğu için sürekli bir temponuz var. Yani gerçekten iyi kasıyor. Çöplerden de güzel gelirler elde ediyorsunuz. 3 tane MS aldık. Benim için önemli olan bu. Buradan bu arada 2M gibi bir çöp, bu çok çok iyi oldu. Gerçekten çok değerli çöpler bir araya gelmiş. Dediğim gibi 3 tane MS çok önemli. Bence kağıtta çok eksik kaldı slot. Ama onu toparlayacaktır. Burası hiçbir zaman üzmez kağıt konusunda. Sadece birazcık sabırlı olmak gerekiyor. Bakalım, bu şekilde devam etmek istiyorum. Slot şu an tam istediğim kıvamda. İkinci RPR kısmına da geldik. Yine hiçbir şekilde yerim kalmadığı için mecburi RPR'ye gelmek zorunda kaldım. Şimdi üstümü boşaltacağım. Yine 3 tane MS aldım. Bu çok önemli. Buradan mümkün olduğunca fazla MS almamız lazım. Son dönemde ben dahil birçok oyuncudan duyduğum MS dropların düşüklüğünü de hesaba katarsak buradan çift haneli MS ile çıkarsam en azından 3-4 tane MS drop'u alabilme imkanım olur. Sonuçta ağaç farmı yapıyorsanız evet kastığınız kağıt ve çöpler önemli fakat MS'ye de birazcık bel bağlıyorsunuz.
Ben burayı sadece ağaç slotu olarak da bir değerlendirme yapacağım videonun sonunda ki ne demek istediğim anlaşılsın. Genelde kastığınızı MS ile toparlamış oluyorsunuz. Yoksa diğer türlü ağaç slotu pek kurtarır bir slot değil. Genel hatları itibariyle değil. Yoksa herhangi bir pot masrafınız olmadan, herhangi bir ekstra saçma bir masrafınız olmadan gayet de rahat farmladığınız, tek attığınız bir slot. Şimdi bakıldığında kağıdın bir toparlandığını siz de görmüşsünüzdür. Birazcık daha iyiye gidiyor kağıdın toparlanma hızı. Umarım bu şekilde devam eder. Arkadaşlar yoldan geçerken bir Hobgoblin'e vurayım dedim. Busumuzu aldık. Bereket versin. Büyük ihtimalle RFR'ye gitti arkadaş. Gelir. 2-3 tane vurdum. Kaçıyorum şimdi slotuma. Peri ayarımı belli bir süreden sonra arttırdım arkadaşlar. Bunun sebebini de açıklayacağım. Bu RPR'ye gelme durumundan dolayı değil. Şimdi her slotun kendine has özellikleri var. Ben ağaçlar konusunda çok deneyimliyim. Çok deneyimli bir farmer'ım, öyle söyleyebilirim. Ağaçlar özelinde. Şimdi çok basit 3-5 denklemle anlatayım ben size durumu. Mesela Hobgoblin'de farm yapmayı bilmeyen adam mana pot masrafı yapar. Hobgoblin'de farm yapmayı bilen adam sıfır masraf serisine ekler Hobgoblin'i. Çünkü gerçekten de sıfır masraf yapar. Hobgoblin'de farm yapmayı bilmeyen adam 30-40 kere ölür. Hobgoblin'de farm yapmayı bilen adam slotta bir tane Hobgoblin bırakmaksızın bir kere dahi Z'ye düşmeden farmını yapar. Şimdi bunlar nasıl oluyor ben size tek tek anlatamam. Çünkü bu dediğim gibi slotların bazı dinamikleri var. Ağaç slotun da bazı dinamikleri var. Nedir bu dinamikler? Bu slot açılıp kapanan bir slot. İlla ki şu an yorumlar kısmına öyle bir şey yok, slot açılması kapanması yok diyen bir tane bilir kişi noter tasdikli yorumunu yapacaktır. Birden fazla kişi de onu destekleyecektir vesaire ama öyle bir şey değil arkadaşlar bu. Deneyimle öğrenilen bir şey dediğim gibi. Bunu oyundaki binlerce slot için söyleyebilirsiniz. Hiçbir şekilde gıkımı çıkarmam. Ama bunu ağaç farmı yaparken söyleyemezsiniz. Çünkü gerçekten bu slotun bazı dinamikleri var. Bu slot kağıt atmaya başladığında sadece kağıt atar. Çöp drop'u alamazsınız. Bu slot MS atmaya başladığında 15 dakikada 3-4 tane MS atar. Çöp drop'u alamazsınız. Bu slot çöp drop'u atmaya başladığında ki ben ilk iki RPR'ye geldiğimde de gördüğünüz çok az bir kağıt kasmama rağmen tüm VIP key'im tabii ki yarı yarıya dolu olsa da tüm VIP ve inventory'm ağzına kadar çöp doluydu ve nakit olarak çok ciddi bir kar elde ettik. Bunların sebepleri slotun açılıp kapanması ile ilgili ve ben slotun kağıt oranının açıldığını fark eder fark etmez peri ayarımı 100K'ya çektim. Bu şekilde üzerimde beni Şevke'den satma isteğini kırıp kağıt kasmaya başladım ve bunu da oran orantı yaptığınızda ilk iki RPR gelişimle 3. RPR gelişim arasındaki farkı net bir şekilde görebilirsiniz. Bunu söylemek istiyorum. Bu konuyla ilgili detaylı bilgi edinmek isteyen yorumlarda veya oyun içinde benimle iletişime geçebilir arkadaşlar. Farma kaldığımız yerden devam edelim. Evet, son bir daha RPR yapacağım. Slot'a değil JR'ye geçeceğim arkadaşlar. JR'den sonra slot durumlarına göre farm yaparım veya MS'lere girer. Günlük farmımızı bitiririm. Artık ben de yoruldum açıkçası. Dinlenmek de istiyorum. Bakalım duruma göre karar vereceğim artık. Satışımı gerçekleştirdikten sonra geçerim. Size de tüm görseli göstermek istiyorum. JR sonucunda tekrardan görüşürüz. JR'yi kazandık. Kolay bir galibiyet oldu. 2 tane Silver Gem'imi aldım. Farm'a kaldığımız yerden devam. Çifti slot Mastodon'a çöktüm arkadaşlar. Burada farm yapmaya çalışacağım. Darlamalar vesaire artık ne olursa olsun devam ediyoruz. Yine her zamanki gibi her gün var. Her gün her yerde zaten. Kardeşim benim, selam olsun ona da tekrardan. Bakalım, devam. Evet arkadaşlar, Felo saatiydi. O yüzden farmı bıraktım. Felo'ya atak yaptık. Güzel de bir XP aldık ama son kutu güncellemesinden sonra bildiğiniz gibi randomluk durumu olduğu için kutu bizde kalmadı. Biz de char'ları R2'ye attık. Boss'ları kesmeye başladık. Bakalım burayı hızlandıracağım arkadaşlar. Hemen hemen bütün boss'ları biz keseceğiz herhalde. Drop'ları da videonun sonunda bir değerlendiririz. Drop alabilirsek vesaire bir bakarız ne elde edeceğimize. Hemen burayı hızlandıralım. Bakalım neler alacağız.
Evet, bosslardan sonra bir bol turu vesaire yaptık arkadaşlar. Oradan birkaç tane taş düşürdük her günde. Tekrardan Mastodon'a geldim. Burada farmlayacağım belli bir süre. Dediğim gibi yorgunum çok fazla farm yaptığım için. İyice artık sıkıldığımda MS'lere girip değerlendirme kısmına geçeceğim. Burada bir devam edelim bakalım ne kadar kalacağım. Yine üzerimdeki yorgunluk ve darlamaya göre artık değişkenlik gösterir orası. Yine önden çok net konuşmak da istemiyorum. Bırakırım derim bırakmam, bırakmam derim bırakırım. Sonradan hani lafımı yemiş olmayayım. Kalabildiğim kadar kalacağım şu an için. Evet, RPR'ye geldim arkadaşlar. 175 tane toplayabildik. Gayet iyi. 6.5 M gibi bir para yaptı. Slota devam ediyorum. Biraz daha kalacağım. Ondan sonra bırakacağım artık. Şöyle kastım MS'leri göstereyim arkadaşlar. Farmı bitirdik artık. 4, 8, 14 tane MS var. Şimdi ben bunlara gireceğim hızlı hızlı. Sadece aldığım drop olursa onları göstereceğim. Bir 3-4 tane drop gelse yeter. Çünkü MS'ler bu aralar gerçekten katlanılacak gibi değil. Hiçbir şekilde drop atmıyor. En azından benim özelimde böyle. Sizi de olaya dahil etmeyeyim. Ama aldığım duyumlar ve insanların şikayetleri de sadece bana olmadığının da bir göstergesi. Neyse. Girelim 14 tane MS'ye, alacağımız droplara göre bakarız artık.
Evet, MS'den gelen 3 tane dropla birlikte farmımızın tamamı bitmiş bulundu. Şimdi bir bakacak olursak 3 tane Black Gem, 4 tane Silver Gem, 55 Def, 29 Atak SC, 15 Boost, bir tane Yan Bes, 11 Upgrade Scroll, 14 Abyss, 2 tane Holy Water, Art 9 Dex küpe, bir tane Glipton taşı, 7 TS, 1 VB, 3 tane de drop'umuz var. Old takı yani. Şimdi tek tek hesaplama kısmına geçelim. Bu fiyatlar arkadaşlar ortalama Rosetta özelinde sell fiyatlarının genelinde minimumu ama özellikle bildiğim bu fiyatı çok ucuza koymuş dediklerimde de ortalama fiyatı olarak alınacaktır. Sizin serverınızda farklıdır. Dinamikleri değişkendir. Onu ben bilemem. Ben kendi serverım için yapacağım. Siz kendi serverınıza göre bunu hesaplarsınız kendi içinizde. Hemen hemen aynı çıkacaktır zaten de. Yine de bu hatırlatmayı yapayım. Şimdi sol tarafı boş bıraktım bilerek ki oraya tabloyu koyacağım arkadaşlar. Oradan siz de tek tek takip edebilirsiniz. 3 Black Gem 3M, 4 tane Silver Gem 12M, 55 tane Def SC 6.6M, 29 Atak SC 5.8M, 15 Boost 33M, bir yan besimiz var 1M, 11 Upgrade Scroll yaklaşık 1M, 14 Abyss Gem'den 700K, 2 Holy Water 500K, artı 9 Dex küpemiz pazarda 3-4 kişi 3M'e koymuş. O yüzden 3M yazdım. Taş ve TS'lerden 2M, VIP 11 Akır 1250, Old takılarda 8M yapıyor. 3 3 2 olarak baktım. En düşük sell fiyatları bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi burası toplamda 77M yapıyor. Nakit parayla birlikte 107-108M gibi bir meblağa tekabül ediyor. Bunu bu fiyata gitmez vesaire diyebilirsiniz. Hani net 1 GB'ye yuvarlayabilirsiniz. Bir de bizim bosslardan gelecek ortak bir payımız var. Oradan da 5-6M geldiğini düşünürseniz. Benim hesabımda 110-110M, 115M arası bir meblağ yapıyor. Ama siz dediğim gibi bunu kendi serverınıza göre yuvarlayabilirsiniz. Bu tarz farm şeklinin tabii ki ekstra bir pazarda geçirilen vakit sürecinin de olduğunu hesaba katın lütfen. Yani bu şey gibi değil. Nasıl örnek vereyim?
10 saatlik Hobgoblin farmı gibi değil. Sadece busun satışının olduğu, direkt buya bırakabileceğiniz ve kalan nakdin direkt üzerinize nakit olarak geldiği bir farmlama şekli değil. Birazcık daha yoğun bir farm şekli. İşte uzun süre ağaçlarda kastım. Ağaçlardan sıkıldığımda Mastodon'a geçtim. Örnek veriyorum. İlk başta ağaçlarda darlama geldiği için Ardream'e geçtim. Oradan bir bol turu yaptık. Tekrardan döndük. Drakilerimizi yaptık. MS'lere girdik vesaire vesaire. Tabii ki birazcık uzun soluklu bir farm günü oluyor bu şekilde. Ama benim felsefem şu: ne olursa olsun durmamak gerekiyor farmlarken. Günde bir GB kimse kimseye vermiyor arkadaşlar. GB'nin de fiyatının Rosetta özelinde sürekli arttığını düşünürsek buraya gelen oyuncu sayısı da gün geçtikçe artıyor. Slotlardaki insanlar da "Aa kardeşim, ben burada 3-5M kastım, gel sen de kas" demiyor. Özellikle son günlerde selamsız sabahsız PM bloklu bir şekilde direkt slota KS'e gelen arkadaşlar türedi. Bunlar da çok doğal aslında. Tabii ki biz kızıp sinirlenebiliyoruz. Aynısını biz onlara yapsak eminim onlar da bize sinirlenecektir. Fakat GB bu kadar artmışken insanların da belli bir ortalamasının nakde ihtiyacı varken gerçek hayatta bu tarz şeyler gayet normal. O yüzden çok fazla sinirlenip moral bozmaya gerek yok. Dediğim gibi ben oyundan para kazanmak istiyorum. Yatırdığımı çıkarmak istiyorum. Üstüne de pusumu, itemimi toplamak istiyorum diyorsanız benim farmlama şeklimi yapmak zorundasınız. Ya da hayır ben her şeyi nakit istiyorum diyorsanız bunun yarısını, benim kastığım sürede yarısını kasmayı göze alıp gidip çöp farmı yapacaksınız arkadaşlar. Bunun artık şeyi yok. Ne derler ona? Bir ortası yok. Hem onu istiyorum hem bunu istiyorum yok ne yazık ki. İkisine de aynı anda ulaşabilir misiniz? Ulaşabilirsiniz ama o zaman da dur ben yeniden sıfırdan bir çar açayım da yapayım diyemezsiniz. Yaklaşık bir 10.000 liralık çarla istediğiniz slota istediğiniz şekilde de oturabilirsiniz. Artık orası sizin ekonominiz. Bugünlük farmımız bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bir like atarsanız çok sevinirim. Etkileşime girmesi için bildiğiniz gibi çok önemli videolara like gelmesi. Yorumlar kısmında da video hakkında yorum yaparsanız etiketlerin değeri artıyor ve bu şekilde etiket arayan arkadaşlara videomuzun önerilme sıklığı artıyor. Lütfen buna da özen gösterirseniz çok memnun olurum. Yine bir sonraki videodan haberdar olmak için de kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.